Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber bir internet sitesi inceleyeceğiz. Özellikle siz de benim gibi ağırlıklı olarak ambalaj tasarımı yapıyorsanız bu siteyi çok seveceksiniz. O yüzden videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Sitemizin ismi Pacdora. Peki nedir ne değildir beraber bir inceleyelim. Pacdora tamamen web üzerinde çalışan, herhangi bir program yüklemenizi gerektirmeyen, web tabanlı ambalaj tasarımları için içerisinde mockup'lar bulunduran, template'ler bulunduran, üç D sahneler oluşturmanızı sağlayan, bıçak izleri yapmanızı sağlayan bir platform. Şimdi bu söylemiş olduğum özellikleri adım adım sırayla beraber deneyerek görelim. İlk olarak siteyi bu şekilde açtıktan sonra sağ tıklayıp Türkçe diline çevir diyerek isterseniz siteyi Türkçe olarak kullanabilirsiniz. Ana sayfada görmüş olduğunuz gibi sitenin en önemli üç tane özelliği var. Birinci özellik maket oluşturucu. Yani yapmış olduğunuz çalışmaları bir makete dönüştürüp müşterilerinize bu şekilde sunumlar şeklinde hazırlayabilirsiniz. İkincisi üç D tasarım aracı. İsterseniz yapmış olduğunuz tasarımlara üç D sahneler oluşturup bunları export alıp yine sunumlarınızda, görsellerinizde kullanabilirsiniz. Üçüncü olarak da bence çok işe yarayacağını düşündüğüm bu özellik bu. Mesela bir bıçak izine ihtiyacınız var. Elinizde kutu ölçüleri var ya da ambalaj ölçüleri var. Bu ölçüleri sisteme girerek buradan Illustrator formatında veya P D F veya D X F formatında, yani uygun programlarda kullanılmak üzere bıçak izleri oluşturup bu bıçak izlerini programlara aktarabiliyorsunuz. Zaten hepsini sırayla size göstereceğim. İlk olarak bir tane mockup oluşturalım. Şu ilk sıradaki seçeneğe tıklıyorum ve burada görmüş olduğunuz gibi birçok seçenek var. Bunların hepsinin üzerine tasarımlarınızı kolaylıkla ekleyebiliyorsunuz. Örnek olarak kutulara tıkladığınız zaman az değil arkadaşlar, toplamda dört bin dokuz yüz küsür tane böyle bu şekilde template'ler var. Böyle tıkladığınız zaman çeşitli tasarımlar göreceksiniz. Siz buraları detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ben şöyle hızlı hızlı göstereyim size. Kullanacağınız kutunun tabii ki malzemesine göre de seçenekler mevcut. Bu şekilde şişeler var kozmetik sektörü için. Plastik şişeler, sürahiler, pompalı şişeler, ilaç şişeleri. Görüyorsunuz bütün seçenekler var. Mesela buradan ben bir tane ambalaj seçeyim. Bu şekilde seçtikten sonra animasyon olarak karşımıza ambalaj geliyor. Daha sonrasında benim buna bir tasarım ekleyebilmem için şuradaki Upload Your Image kısmına tıklıyorum. Buradan direkt Upload Your Image diyebilirim veya şu sol kısımdan da böyle seçip buradan çalışmalarınızı yükleyebilirsiniz. Benim daha önceden şöyle yüklediğim iki tane çalışma var. Eğer sizde tabii ki burada yüklü olmayacak. Buradan Add Image seçeneğini seçerek çalışmalarınızı buraya yükleyebilirsiniz. Bunun dışındaki şuraları da göstermiş olayım. Elements bölümüne girip buradan farklı materyalleri de mesela şuradan ikonları eklemek istiyorsunuz. Buradan sürükle bırakla birlikte şöyle çalışmanızın içerisine ekleyebiliyorsunuz. En alttaki kısımdan da buradan da desenler ekleyebilirsiniz ambalajınızın üzerine. Ben tekrardan resim bölümüne geliyorum ve şuradaki tasarımımı buraya yerleştiriyorum. Şöyle çalışmamın ortasına denk gelecek şekilde birazcık daha büyütürsem. Evet, şöyle ortalamış olduk. Bir de çalışmamızın yan kısmı var. Aynı şekilde bunu da sürükleyip buraya bırakalım.
Çalışmayı bu şekilde yerleştirdikten sonra bir de çalışmamıza desen ekleyelim. Örnek olarak şu en alttaki desene bir kere tıkladığım zaman ambalajın üzerine tamamen uygulanmış oldu. Aynı zamanda sol kısımdan da üç D halini bu şekilde görebiliyorsunuz. Eğer isterseniz buradan arka plan rengini seçip değiştirebilirsiniz. Mesela ben yine beyazı seçeceğim. Buradan böyle farklı farklı renklerde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde çalışmamızı oluşturduktan sonra alt kısımdan save diyerek çalışmayı kaydedebilirsiniz. Şimdi geldik bu çalışmayı mesela export alacağız. Burada gerçekten burayı dikkatle izleyin. Burası çok hoşunuza gidecek. Sağ üst kısımdan Super Export bölümüne bir kere tıklıyorsunuz. Burada farklı export seçenekleri var arkadaşlar. Birinci export seçeneğimiz mockup şeklinde. JPEG ve P N G olarak buradan export alabiliyorsunuz. Aynı şekilde P N G formatta da yavaş ve hızlı seçenekler var. Buradaki yani eğer vaktiniz varsa, aciliyetiniz yoksa ki bir dakika fazla sürer en fazla, buradan direkt render alabilirsiniz. İkinci seçeneğimizde bu çalışmanın direkt bıçak izini indirebiliyorsunuz. Direkt mesela matbaaya gönderirken bunu direkt indirip gönderebilirsiniz. Aynı zamanda siz mesela buradaki bıçak izini Illustrator'da da kullanmak istediniz. Aynı şekilde buradan Export Now diyerek mesela A I formatında indirip kullanabiliyorsunuz. Üçüncü bir seçenekte ve benim en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu oldu. Burada görmüş olduğunuz gibi hazırladığınız ambalaj üzerinde şu şekilde tıkladığınızda otomatik olarak sizin için bir video oluşturuyor. Mesela şöyle yukarıdan aşağı doğru gelip şöyle bir hareketle önümüzde dursun. Ya da şu veya şunu yapalım. Evet, ambalaj geliyor ve bu şekilde otomatik bir animasyonla birlikte detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Şöyle beş saniyelik deneyelim. Böyle fırıldak gibi dönüyor. Şu güzel ya, bu benim çok hoşuma gitti. İsterseniz buradan export alıp direkt videoyu da kullanabiliyorsunuz. Burada da çeşitli en boy oranları var. Mesela dokuza on altı story olarak kullanacaksınız Instagram'da vesaire. Bunu bu şekilde export alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu exportları aldığımızı düşünelim. Bu kısmı kapatıyorum. Buradan şimdi yapmış olduğumuz çalışmayı şu üst kısımdan direkt üç D Design bölümüne tıkladığınız zaman bu şekilde bir üç D tasarım bölümü açılıyor. Daha doğrusu bir üç D sahne açılıyor. Buradan da mouse tekerleğiyle böyle zoom in zoom out yapabiliyorsunuz. Ve mouse'a sağ tıkladığınız zaman da böyle sağ tıkla basılı tuttuğunuz zaman da sahneyi hareket ettirebiliyorsunuz. Sol tıkladığınız zaman da bu şekilde farklı açılardan bakabiliyorsunuz. Yine sol kısma geldiğimiz zaman farklı template'ler göreceksiniz burada. Örnek olarak şunu seçelim mesela. Bu sahneyi seçtiğiniz zaman sizin ambalaj tasarımınız soldaki sahnelerde göründüğü gibi oluşuyor. Şöyle açısını da gösterelim. Birazcık da uzatalım. Direkt şunu sahne olarak kullanabilirsiniz. Şahane bir görüntü oluşuyor otomatik bir şekilde. En önemli noktası da çok kolay arkadaşlar. Yani bir tıkla yapıyorsunuz bunu. Bir de şunu deneyelim. Yine uzaklaşalım şöyle. Bu şekilde tasarımları çok görürsünüz zaten. Şuradan şunu deneyelim. Şöyle biraz zoom out yapalım. Bir de şunu deneyelim.
Sağ kısımdan da farklı renk konseptlerini de kullanabiliyorsunuz. Örnek olarak bu şekilde renk template'leri var. Bu template'lere göre de sahnenizi oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda yine sol kısımdan assetlerden de çeşitli objeleri de çalışmanıza ekleyebilirsiniz. Örneğin şunu sürükleyip şuraya bırakırsanız böyle bir obje eklemiş olursunuz. Seçtiğiniz objeyi de sağ kısımdan buradan boyutlandırabiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz, konumunu değiştirebiliyorsunuz. Burada tamamen sizin artık yaratıcılığınıza kalıyor iş. Burada shape'ler bölümünde üst kısımda kategorileri de görüyorsunuz. Direkt mesela hazır modeller de var. Bu modelleri de örneğin şunu da alıp direkt tıkladığınız zaman şöyle position'ı yirmi yaptım ve buraya doğru sürükledim bu sayede. Şöyle de arkaya bir yere kaydırıp sahnede böyle kullanabilirim bu çalışmayı da. Bir de arka plan oluşturalım. İsterseniz buradan aynı zamanda şöyle görüyorsunuz ışık sahneleri var. Işığın geliş yönünü, açılarını buradan istediğiniz gibi kendinizde mesela gün ışığı seçelim ışığı da. Buradan daylight yaptık. Bunu da bu şekilde ayarlamış olduk. Yine sağ üst kısımdan render bölümüne tıkladığınız zaman sahneyi bu şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle sahnenin son ayarlamalarını yapıp buradan yine en boy boyut oranını seçip daha sonrasında da istediğiniz formatta hızlı ve yavaş olarak mesela yavaş render alalım. Burayı da böyle render al dediğimiz zaman render süreci başladı. Render'ın süresini de şu sağ üst kısımdan takip edebiliyorsunuz. Birkaç dakika içinde render alma süresi tamamlandı. Buraya JPEG olarak kaydımızı yapalım ve çalışmayı bu şekilde render almış olduk arkadaşlar. Daha gerçekçi renderlar da site içerisinde var arkadaşlar. Tekrardan göstereyim size. Aşağıya doğru indiğiniz zaman burada farklı konseptlerde yine göreceksiniz. Örneğin sahneyi, şu sahneyi seçersek şöyle görmüş olduğunuz gibi farklı konseptlerde farklı renderler alarak sunumlarda kullanabilirsiniz. Mesela şurada şunu kullanalım ya da şu olsa daha mı iyi olur? Evet, bu da fena değil. Görüyorsunuz arkadaşlar, sınırsız zaten buradaki içerikler. Siz buradan istediğinizi kullanıp deneyebilirsiniz. Şimdi bir de bıçak izi deneyelim arkadaşlar. Ana sayfaya geldiğiniz zaman şu kısma bir kere tıklıyorsunuz ve karşınıza yine yüzlerce burada görünüyormuş iki bin artı, yani iki binden fazla burada bıçak izi var. Siz buradan yine istediğiniz bir bıçak izini seçip üzerinde düzenlemeler yapıyorsunuz. Örnek olarak mesela şurada gördüğüm ilk bıçak izine tıklıyorum ve buradan sol kısımda bir panel açılıyor. Bu panel üzerinden şurada görüyorsunuz mesela yüz altmış bir yüksekliği, genişliği, boyutunu. Şurayı mesela yüz kırk yaparak taba basalım. Direkt bıçak izi bu ölçüye göre yeniden çizilmiş oldu. Şurayı seksen yapalım. Daha geniş olsun mesela. Ekranda göründüğü gibi siz buradan hangi ölçüyü girerseniz zaten müşteriden size bu ölçüler geliyor genelde. Bu ölçülere göre siz de buradan bıçak izini kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Bu şekilde bıçak izini oluşturduktan sonra sağ kısımda buradan direkt A I formatında veya şu üst kısımdan tıkladığınız zaman Bıçak izinizi bu şekilde indiriyorsunuz. İndirme işlemi tamamladıktan sonra şöyle çift tıklayıp Illustrator içerisinde çalışmayı bu şekilde açıyorsunuz ve işte kullanıma hazır. Şöyle burayı da şöyle maskeyi çözelim. Şu fazlalıkları dışarı atalım. Bıçak izi göründüğü gibi aynı şekilde Illustrator'ın içerisine gelmiş oldu. Son olarak bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu bıçak izlerini tekrardan şöyle hızlı hızlı göstermeye çalışayım size ne kadar çok çeşit olduğunu. Görüyorsunuz bardaklar için bile bıçak izleri var burada. Çeşitli kutular var. Şöyle kartlar, etiketler, böyle kozmetik tüpleri, şöyle çok ilginç çalışmalar, varil bile varmış yani, çok enteresan. Şöyle patates kızartması kutuları bu fast foodlardaki. Tahmin ediyorum ki bütün bıçak izleri bu site içerisinde yer alıyor ve bunlar özelleştirilebiliyor. Mesela şunu açalım ve bunu açtıktan sonra bir süt kutusu, meyve suyu kutusu gibi bir şey. Bunu direkt üç D olarak da yine düzenleyebiliyorsunuz. Ve buradan gördüğünüz gibi sahne içerisine yerleştirdik ve bunu çeşitli tasarımlarda kullanıp buradan render alabiliyoruz. Eğer siz de bu siteyi kullanmak isterseniz bize özel bir indirim kodu var. Aşağıdaki açıklama kısmından siteye üye olup indirim kodunu kullanabilirsiniz. Eğer ücretsiz olarak da denemek isterseniz siteye girdikten sonra bu şekilde tool bölümünden özellikleri buradan görebilirsiniz. Mesela buradan bıçak izi oluşturabiliyorsunuz. üç D Design Tool'u deneyebiliyorsunuz ve mockup oluşturma seçeneği de var. Siz de siteyi deneyip ona göre kararınızı verebilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi açıklamada indirim kodu da var. Onu da kullanabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa da yorumlar kısmında sormaktan çekinmeyin. Bu şekilde videoların devamının gelebilmesi için devamı gelsin yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.